Bakan Yanık yaptığı yazılı açıklamada Mayıs ayında şartlı eğitim, şartlı sağlık, çoklu doğum ve kronik hastalık yardımları kapsamında sosyal yardım ödemelerine ilişkin bilgi verdi. Yanık, söz konusu sosyal yardım programlarıyla çoklu doğum sonucu dünyaya gelen çocuklar, ilk ve orta öğretim çağında olan çocuklar ve 0-6 yaş arasında olan çocuklar ile gebe kadınların gebelikleri, doğumları ve lohusalık dönemleri için ihtiyaç sahibi ailelere 2 aylık periyotlarla düzenli nakdi yardım verdiklerini belirterek toplam 2,7 milyon ihtiyaç sahibine 273,4 milyon TL ödeme yapılacağını bildirdi değerli izleyicilerimiz. Bakan Yanık ayrıca kronik hastalığı olanlara da nakdi yardımda bulunduklarını belirterek 2030 ihtiyaç sahibine 3,3 milyon TL destekte bulunacaklarını kaydetti. Yanık, kronik hastalık yardım ödemelerinin 25 Mayıs itibarıyla diğer ödemelerinde 24 ila 28 Mayıs'ta gerçekleştirileceğini belirtti. Değerli izleyicilerimiz, bu önemli gelişmeyi değerli izleyicilerimizle paylaşıyoruz. Böyle önemli bilgilere ulaşma adına kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı ve linkini paylaşmayı unutmayınız. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın çok değerli izleyicilerimiz.